Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, ben Sefa. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün sevgililer gününe özel abi S C hilesi var gençler. Yani açıklama kısmına hemen linkini koyacağım ama koymadan önce arkadaşlar hemen bir tanıtıyorum. Bakın video sonuna kadar izleyin abi, gerekli yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar, buraya ne diyor, ne diyoruz? Ee, buraya ne yazıyorduk lan? Ee, şöyle ne yazalım? H C hile. S C hile yirmi üç. Güzel abi, şurayı da hiles iki yüz otuz iki. Sefar'da on bir yazıyorum arkadaşlar. Gelip şöyle bakarsınız yani Starcoin'e falan. Gençler ş-, e, Starcoin'imiz şu abi, Dolu abimiz yaptı. Sevgililer günü özel bin beş yüz Starcoin free. Gençler bu ne lan? Ha, burada arkadaşlar ben daha önce de video çektim ama ses almamış. O yüzden yeniden çekiyorum. Yani yedi dakika boşuna gitti arkadaşlar yani. Neyse gençler şöyle geliyoruz tamam, burada bin beş yüz Starcoin lira. Abi bin beş yüz Starcoin ne işime yarayacak diyeceksiniz. Gençler mesela bin, bin beş yüz Starcoin veriyor ya. Bakın yeni hesap kurdunuz böyle. Buraya geliyorsunuz. Burada başlangıçta size bin beş yüz bin Starcoin veriyor. Ve artı olarak beş yüz Starcoin veriyor. Yani bunları açarsanız hediyeleri. Mesela bin, e, bin beş yüz bin beş yüz kaç yapar arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. üç bin falan yapar mesela arkadaşlar. Hesap makinesini açıyoruz. Mesela üç bin Starcoin diyelim abi. üç bin Starcoin çarpı, şunu da alalım. Abo bu ses ne lan? Çarpı on eşittir otuz bin Starcoin yapar arkadaşlar. Bu ne demek oluyor yani? Ee, istediğiniz kıyafeti abi yani kendi hesabınıza gö-, gönderebilirsiniz demek oluyor arkadaşlar. Yani mesela hoşlandığınız kıyafet var mı? Alın abi Starcoin'den. Mis. Yani bakın mesela arkadaşlar ben şöyle S C Hiles hemen gönderiyorum. Hiles. Ee, Hiles'miş iki yüz otuz iki. Türkiye. Request diyorum. Ne diyor arkadaşlar burada? Starcoin yakında denecek diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar hemen Starcoin gelmiyor. O yüzden abi, abi benim Starcoin'im falan gelmedi demeyin. Mesela arkadaşlar bunu yaptıktan sonra burada bütün hediyeleri açabilirsiniz. Yani bunu, bu Starcoin yakınızda gelir, açıklama kısmına koyuyorum. Gençler kesin bak on tane falan hesap rahatça açın abi. Ve gençler bu videoya eğer güzel bir like atarsınız ve abone olursanız kesinlikle ben de Fame hilesini böyle tanıtacağım, yani linkini vereceğim. Mesela arkadaşlar ben bunda da yapmıştım aynı şeyi, buna gelmiş mi bakayım, bilmiyorum geldi mi diye. Öyle Sefar'da on bir diyorum. Bu arada bunun şifresi Sefar'da on bir. Haberiniz olsun yani. Bakayım buna gelmemiş. Aa gel gelmiş mi lan? Aa yükleniyor galiba. bin seksen beşti bunun arkadaşlar galiba, bakayım. Aynen ha, geliyor yavaş yavaş. Vallahi arkadaşlar yavaş yavaş ekleniyor gibi.
Yavaş yavaş harbi ekleniyor. <clears throat> Bakayım şöyle görebiliyor muyuz kardeşim Star Coin'i? Neyse göremiyoruz sanırım. Şöyle bir Germanya'ya girelim arkadaşlar. Şifresi de bakın onu hemen veriyorum. El Arabic yirmi üç arkadaşlar zaten. Şifresi de, e, onda Sefar'da on bir. Bakın abi şöyle gösteriyorum. dört can. Bakın burada ne demek istiyor arkadaşlar. Hemen şöyle İngilizce Türkçe çeviriden bakıyoruz arkadaşlar. Yani ben de aranızda hemen İngilizcemiz o kadar iyi değil arkadaşlar yani. Ne yazık ki M S P bir limiti oluşturmuştur. Bu nedenle artık büyük etkinlikler düzenlemez, istediğiniz kadar hesap girebilirsiniz demiş. Yani istediğiniz kadar hesap girebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yüz yapın yani. E, isterseniz bin tane girin. Adam diyor ki istediğin kadar gir kardeşim. Mekan senin. Sen istediğini yap yani. Bak, al bunu al kardeşim kullan demiş arkadaşlar. Yani burada istediğiniz kadar hesap girebilirsiniz demiş yani. İsterseniz bin tane girebilirsiniz yani. Burada rahatça güzel bir hesap girebilirsiniz. Mesela şuraya giriyorum. El Arabik yirmi üç şifre Sefar'da on bir. El Arabik arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle alırsanız bu hesabı sevinirim. Bu hesap kimseye gitmesin arkadaşlar. Sizlere gitsin. Bu da bin yirmi beş arkadaşlar. Bunu da yavaşça yükleyecek. Yani arkadaşlar ben burada rahat on tane falan hesap açarım. Haberiniz olsun yani. Bence siz de açın abi. Kaçırmayın bu fırsatı. Yani değerlenir arkadaşlar bunlar. Nova ablamız istek atıyor. Yani üç bin star coin olacak. üç bin star coin'iniz olacak arkadaşlar. Burada üç bin rahatça güzel bir şeyler alabilirsiniz yani. Burada zaten bir şey giriyorsunuz arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Burada rahatça kombin falan yaparsınız yani. Bak topa giriyorsun kardeş. Kanat varmış lan. Kardeşim ben melek miyim? Bakın. Bir tane saç alsam yeter abi. Alta falan gerek yok. Bir tane güzel bir saç alsam şöyle. Ee, dört yüz, dört yüz kaç kalıyor? Yok bu saç. Bunu al, bunu mu alsak? Hmm. Arkadaşın gözleri çok kötü ama arkadaşlar maalesef bunu alacağız gibi. Kim? Neyse böyle yapalım arkadaşlar. Bakayım kaç kalıyor? bin yirmi beş. kırk star coin. Neyse bu yüklenir abi. Dediğim gibi arkadaşlar yani videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına linkini koyarım ve eğer yani bu güzel gelirse ve hesap çalma hilesini paylaşacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma şey yazın. Ee, ne yazın? Şey yazın arkadaşlar. Star şifre Star Coins yazın arkadaşlar. Şifre Star Coins olsun. Yani size bekliyorum arkadaşlar ve M S P dizi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani yapacağım da. Ee, aşağıdan konu olarak söylerseniz gerçekten çok sevinirim. İşte abi, e, mesela Lucifer'ın hayatı falan öyle bir dizi yapabilirsiniz falan, öyle bir şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.